Bu ne? Arkadaşlar. Oğlum, oğlum. Oğlum nereye gidiyorum ben? Kurt adam arkadaşlar, kurt adam var.
Bu yaratıklar ne ya?
Haydi koş. Oğlum, kurt adam var ya. Kurt adam var. Allah! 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 Oğlum neredeyiz biz? Koş Berkant. Berkant. Herkesten korkuyorum. Oğlum. Oğlum git başımdan. Git başımdan. Dokunma, bize dokunamaz Berkant. Bize dokunamaz, korkma. Il peut pas nous toucher.
Şunun kafasındaki işarete bak.
Il peut pas nous toucher Berkant. Bayıldı, tamam. Kaç. Kaç. Kaç Berkant. Arkadaşlar. Her yerdeler. Berkant. Her yerdeler.
Ya niye geldik biz buraya?
Deliler. Deliler peşimizde. Gördün mü? Kırmızı ışığı tutunca bayıldı.
Niye geldik biz buraya?
Oğlum herkes bağırıyor.
Bunlar ne?
Kaç.
Bu deli gene geliyor kaç.
Ne yapmamız gerek? Arkamda. Arkamda. Bize dokunamaz. Arkadaşlar. Tamam. Gitti. Gitti Berkant, ne yapacağız?
Şimdi buraya girelim, buraya girelim.
Nereye? Çak, buradan çıkmak için bir şey bulmamız gerek.
Altı tane sembol bulmamız gerek.
Altı sembol bul çabuk.
Ya içeride yaratıklar varsa ne yapacağız?
Berkant varsa var, ne yapacağız? Yürü. Ah. Nerede bu semboller? Berkant. Ne oluyor bugün bize? Yoruldum ben. Bak.
Ya gücüm kalmadı.
Rahibeler bize saldırdığında bu ışığı tut.
Ya gücüm kalmadı.
Arkadaşlar çok korkuyorum. Her yerde rahibe var.
Işığı tut önden ışığı.
Yürü. Yolu sana gösteriyorum. Ne yapmamız gerekli şimdi?
Altı tane sembol bulmamız.
Sembol mu? Herkes bağırıyor. Rahibeler.
Çünkü bu sembol.
Arkadaşlar. Rahibeler herkese saldırıyor şu an. Yani her yer rahibe dolu.
Işığım düştü.
Işın mı düştü? Berkant!
Ya geri inince alacağım.
Berkant'ın ışığı orada. Oğlum ışığın düştü. Şimdi korunmaz haldesin.
<laughs>
Berkant! Aa, düşüyorum.
Korkuyorum ben.
Berkant artık kutsal ışığın yok. Seni ne koruyacak? Tut şunu.
Korkuyorum ben ya. İnince.
Berkant. Kutsal ışığını kaybettin. Artık korunmaz haldesin. Yürü. Çıkacağız buradan. Işığı tut. Nereye gidiyoruz? Berkant.
Ya bu sesler ne?
Berkant. Resmen şey sesi var, o ne?
Ağaç kesme makinesi.
Ağaç kesme makinesi. Aman
Ah!
Bir şey dokundu.
Orada. Ah. <laughs> Noel Jonti.
Bir şey. Bir şey dokundu bana.
O da şey, biz gibi canavar avcısı olmaya giren bir kızmış sadece.
Ay korkuttu beni deli. Arkadaşlar, buraya insanlar korkularını yenmeye geliyorlar canavardan, canavarlardan. Ben de yenmeye geldim. Gel dur. Berkant. Biz bir şey bulamadık burada.
Ya fazla daha dikkatli aramak gerek herhalde.
Ya ne bulacağız ki, bir şey bulmadık.
Ya ben ışığımı almam gerek.
Işığın orada Berkant senin bak. Işığını oraya düşürdün. Kutsal ışığın orada. Artık korunmaz haldesin. Yürü Berkant. O kutsal ışığı alman gerek. O kutsal ışık olmadan rahibelerden korunamazsın.
Ver bir.
Yürü. Hadi Berkant. Bağ. Hadi Berkant, canavarlar geliyor Berkant. Al. Haydi. Süpersin. Tamam.
Kolum kaldı.
Kolun mu kaldı?
Ah.
Berkant.
Ah.
Berkant. Acı çekiyorsun Berkant.
Ah.
Kafanı vurma bari, kafanı vurma.
Gel çıkalım, aldım ışığımı.
Aldın mı, yürü. Şuradan gidelim şimdi.
Orada yaratık var.
Burada.
Oradan geçti bir tane.
Yürü. Arkadaşlar.
Önden gitmek istiyor mu?
Gerçekten. Kamerayı kim çekecek Berkant?
Ben.
Bunları çekmemiz gerek.
Ver. Aa! Ayağına, ayağına. Gene bu.
Nerede dolu bura? Berkant kaç. Ah! Berkant. Orada kim var? Arkadaşlar ya git git git. Işığı tut, ışığı tut. Işığı tut. Bu kutsal ışıktan kaçıyorlar. Yürü. Aa, burada bir şey var.
O ne?
Bu ne?
Maske.
Maske.
Arkadaşlar maske.
Maske. Bu ne demek?
Bu maske ne demek?
Maske izi bulduk. Burası maskeli adamın evi mi yoksa? O ne lan? O neyden korkuyorsun sen manyak? Geç. Ay, çıkamadım.
Unutma maske.
Maskeyi aklında tut. Bu, bu resim kapıyı açmamız için yardımcı olacak. Tut ışığı. Berkant.
Kaydıraktan kayacağım.
Dur bekle.
Yoruldum ben. Ver kamerayı. Haydi Berkant. Çık.
Çıktım ver.
Kayıyoruz. Haydi. Bak rahibelere bu ışığı tut.
Işığı önden gönder, ışığı önden gönder, kaçsınlar.
Işığı önden göndereceğim. Eğer oradasanız kaçın. Kaçın. Ah, ay, bu ne? Işık girdi. Ah, ışığım burada. Işığımı kaybettim. Berkant. Tamam. Önümde kimse yok. Aa, gene geldi bu.
Oğlum, senin benimle sorunun ne?
Oğlum git lan. Git lan. Berkant kaç. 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 Yürü. Şuraya gir. Kaç. Kaç. Buraya gelemez. Oğlum geliyor geliyor geliyor. Geliyor. Berkant geliyor. Berkant.
Sembolleri ara, sembolleri.
Sembolleri bul.
Maskeyi unutma ha.
Maske.
Ama maske ne demek?
O maske mi? Bilmiyorum. Maskeli adam olabilir.
Bilmiyorum, ilk bulduğumuz semboldü, nasıl oldu?
Ah, arkadaşlar. Yoruldum. Başka semboller.
Şuraya bak, duvarlara, çatılara falan bak.
Kaç tane sembol var? Kaç?
Altı tane dedi kız.
Altı mı? Oğlum biz bir tek maskeyi bulduk. Nasıl bulacağız diğerlerini? Nerede diğer semboller?
Şuralarda bir yerlerde asıktır ya.
Tut kamerayı biraz.
Çık önden çık.
Arkadaşlar ikinci sembolü buldum.
İkinci sembol ne?
İkinci sembol orada. Berkant. Buradan kaçmanın yolunu bul.
Aa düşüyorum. Düşüyorum.
Düşme, gel. Gel.
Düşüyorum, düştüm, düştüm.
Gel. Nereye düşüyor? Berkant gel. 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 Berkant. Ne oluyor? Ben de düşüyorum oğlum. Üzerine düşüyorum.
Yaratıklar çekti beni.
Berkant. İkinci sembol burada. Örümcek.
Maske örümcek.
Maske ve örümcek.
Ya bu sembollerin bir anlamı olmalı.
Bence de tut şunu.
Unutma örümcek.
Berkant. Buradan nasıl kaçacağız?
Ay ben, ben çok korkuyorum ha. Seninle geldim buraya seni yalnız bırakmamak için ama.
Korkularımızı yeneceğiz Berkant.
Ama bu yaratıklar bize saldırırsa ne yapacağız?
Bence gerçek değil bunlar. Bunlar gerçek yaratık değil. Yürü gel.
Ya çok gerçeğe benziyorlardı ama.
Gerçeğe benziyorlar ama bence gerçek değil. Kayıyorum ben.
Haydi gay.
Haydi.
Aa! Aa!
Burada gelme. Gelme Berkant.
Aa!
Gelme buraya, gelme burada.
Aa!
Burada.
Aa!
Gelme, kaç.
Burada burada maskeli adam. Oğlum.
Ya.
Oğlum bu bizim peşimizi bırakmıyor ya.
Bak orada rahibe var.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bu bizim peşimizi bırakmıyor.
Düş.
Düş peşimden. Düş peşimden. Berkant tamam.
Artık korkmuyorum senden, anladım seni.
Korku, korkumuzu yeneceğiz. Demek ki kutsal su gerek bunlar. Allah! Allah! Gel gel gel. Gel. Tamam gel. Berkant. Şuraya gir çabuk. Buraya girelim. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Gel burayı sonra yapalım burada.
Rahibeler her tarafta.
Işıktan bir...
Haklısın. Orayı sonra yapalım. Gel gel burada. Bura bura bura. Gel. Allah. Git. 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 Allah'ın adını aldım. Git. Hayır. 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 Arkadaşlar. Arkadaşlar her taraftan saldırıyorlar. Hayır. Gel. Nereden gideceğiz Berkant?
Şurası ne?
Neresi? Buraya girelim gel. Gel gel çabuk çabuk gel. Kaç onlardan. Yürü. Gel Berkant. Gel. Gizli geçit bulduk. Arkadaşlar. Aa! Aa! Arkadaşlar o ne? Testere. Testere Berkant. Berkant.
Ben saklanacağım buraya.
Saklan. Ben de saklanacağım balonların içine. Bizi bulmasınlar. Sence gittiler mi? Berkant.
Çık çık.
Gittiler mi?
Buradan en semboller en hızlı şekilde bulup kaçmamız gerek bizim. Hadi.
Nasıl sembol bulacağım ya? Nasıl bulacağım?
Orada bir tane.
Oo! Oh! Ağzıma balon girdi. Arkadaşlar bakın. Bakın. Orada. Orada. Ma
Ah!
Buldun mu sembolü?
Başımı vurdum.
Başına mı? Gel Berkant. Nereye vurdun başına?
Oraya görün.
Ben çok yoruldum. Sembolü bul da gidelim haydi, yoruldum.
Hadi.
Ay, vallahi yoruldum. Yarasa, maske, yarasa, maske ve örümcek.
Ya bu toplar beni içine çekiyor.
İçine mi? Beni de içine çekiyor Berkant.
Aa, kalkamıyorum.
Boğuluyorum, kurtar beni. Berkant! Berkant! Berkant!
Aa.
Kurtar beni!
Dur kalktım.
Berkant! Berkant!
Arkadaşım gel.
Kurtar! Al kamerayı! Kurtar beni!
Berkant!
Kurtar kendini, kamerayı aldım.
Kurtaramıyorum. Berkant balonlar beni öldürüyor. Berkant! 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 Kurtuldum.
Haydi.
Yarasa, maske, örümcek.
Maske, örümcek.
Üç tane daha kaldı. Yürü. Ah. Ah. Arkadaşlar çok deli şeyler ediyoruz şu an. Korkularımızı yenmeye çalışıyor. Gel çıkış bura. Bura. Ah. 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 Haydi. Haydi. Oğlum her yerden canavar sesi geliyor be. Yürü. Ne diyorsun? Gel. Tut şu, al. Tut şu kamerayı, yürü. Oğlum nereye gideceğiz? Dördüncü şeyi bulmamız gerek. Berkant. Neredesin?
Buradayım.
Sen ne oldu?
Düşüyorum.
Berkant gel.
Çek beni.
Gel. Gel dostum. Sana bir şey söylemem gerek.
Söyle.
Özür dilerim senden.
Aa, sembol orada.
Sembol. Sana bir şey diyecektim kardeşim. O ne?
Bu ne ya?
O ne? Göz. Illuminati gözü.
Illuminati mi?
Evet. Illuminati. Ama ben yoruldum. Yoruldum. Ben yoruldum ben. Çabuk gel. Oralara saklan. Gel çabuk. Berkant. Buraya gel.
Bak şuna ya. Bu yaratıklar ne? Aa!
Aa, gel gel. Berkant gel.